Evet, merhabalar sevgili güzel dostlar. Bu videomda sizlere 27 Eylül 18 Ekim tarihleri arasında yaşayacağımız Merkür Retrosu hakkında bilgiler aktarmaya çalışacağım dilim döndüğünce. Efendim, Merkür Retrosu deyince hepimiz şöyle bir durup bir düşünüyoruz, bir geri çekiliyoruz, bir sanki ürküyoruz gibi biraz da haklı olarak. Merkür, mitolojideki Hermes, Kur'an'da adı geçen İdris Peygamber, iletişimin gezegeni, haberleşmenin gezegeni, zekanın, zihinsel faaliyetlerin, düşünmenin, karar almanın kendini bulduğu, vuku bulduğu enerjiler. Efendim, az önce bahsettiğim gibi Merkür gerilemelerinde, genelde retrolarında korkulur, korkuluyor. Aslında çok da korkulması gerekmiyor. Sadece dikkat edilmesi gerekiyor. Yani bir içe dönüş zamanları. Aslında bu zamanları olumluya çevirebiliriz. Hani nasıl kriz zamanlarını fırsata çevirir insanlar? Bunu da o şekilde düşünerek şöyle bir içe çekilip, şöyle bir durup düşünüp, şöyle bir aldığımız kararları, geçmişte yaptıklarımızı gözden geçirme fırsatı sunuyor diyebiliriz aslında bize. Şimdi Merkür hangi burçta retro yapıyorsa o burcun ihtiva ettiği konularla ilgili ve de haritanızda hangi evinizdeyse o evin ihtiva ettiği konularda da bireysel olarak sizleri etkileyecektir. Efendim, şu an Merkür Terazi burcunda retro yapacak. Bu da ne demektir? Terazi burcu ilişkiler, hukuksal davalar, adaleti ilgilendiren konular, ortaklıklar, anlaşmalar, sözleşmeler, zaten Merkür'ün konusu da bu. Bu konulara özellikle vurgu yapıyor. Yani mesela atıyorum bir ikizlerde olduğu zaman daha çok işte elektronik aletleri, yolculukları kapsarken yine bunları da kapsayacak. Ancak bu sefer ağırlıklı olarak az önce saydığım temalara vurgu yapacak. Hani bu dönem biz bu 3 haftalık süreçte işte ne yapacağız? Mesela ilişkiler konusu tekrar gündem olabilir. Zaten hep gündemdir de. Ama bu sefer daha çok geçmişten gelen ilişkiler, yarım kalan ilişkiler, belki çocukluk aşkları veyahut da geçmişteki ortaklıklarımız, bozulan ortaklıklarımız, Veyahut da işte yapacağımız sözleşmeler, tüm bunlarla ilgili tekrar bir gündem olabilir. Ne yapacağız sevgili dostlar, özellikle bu 3 haftalık süreçte işte bir sözleşme yapıyorsak, bir anlaşma yapıyorsak 2 değil belki 3 kere okuyacağız. Veyahut da bir kursa, eğitime vesaire başlayacaksak, bir evlilik yapacaksak 2 kere düşüneceğiz. Bir ortaklığa başlayacaksak belki yine 2 kere düşüneceğiz. Belki tüm maddeleri yeniden ayrıntılarıyla gözden geçireceğiz. Merkür'ün geri gitmesi demek aslında hani hiçbir gezegen geri gitmediği gibi hani bu literatürde böyle söyleniyor, retro yapması sadece potansiyelini, enerjisini o gezegen tam olarak aktaramıyor. Hani biz nasıl normal de mevcut bir potansiyelimiz vardır ama bazı günler böyle bir daha enerjimiz çekilmiş gibi hissederiz. İşte gezegenler de böyle, yani devran da bazen <laughs> bocalayabiliyor demek ki. Enerjisini azaltıyor gezegen ve dolayısıyla dünyadan baktığımızda sanki geri gidiyormuş hissi uyandırıyor. Aslında buradaki olay işte dediğim gibi potansiyelini tam olarak açığa çıkaramaması, o mevcut enerjisini tam olarak aktaramaması ve bizim bu enerjiyle çok fazla senkronize olamayışımız anlamına geliyor bu durum. Efendim burç burç neler olacak derseniz, genel anlamıyla yine bir şey daha ekleyeyim de mesela neler olabilir? Hukuki davalarda, olaylarda yanılgılar olabilir, eksik bilgiler olabilir, yanlış tanımlamalar olabilir, yanlış ifadeler olabilir, yalancı şahitler devreye girebilir. Veyahut da karşımızdaki kişi, davalımız ya da davacımız neyse bizi kandırabilir. Yani sen bu sefer bunu şöyle yap ya da işte bu seferlik şu kararı alma ya da işte geri adım at, ben bunu sonra şu şekilde telafi ederim gibi. Ama sakın bu sözlere inanmayın. Daha çok her şey madde madde yazılı olmasına özen gösterin. Yani bu alanlar çok gündem olacaktır bu süreçte. İşte nafaka davaları olur, başka türlü anlaşmazlıklarla ilgili davalar olur, boşanmalar. Çünkü terazide olduğu için daha çok evlilikleri, boşanmaları, ilişkileri ve ortaklıkları anlattığı için. Yani ortaklarımız bizi kandırmaya çalışabilir. Yani bunu kandırma da belki demeyelim de biraz nasıl desem ya, nasıl yumuşatabilirim? <laughs> Hani göz boyama da gerçi ondan aşağı kalmaz da. Yani mesela bir söz verir ama sonra vazgeçebilir. Belki başta bunu art niyetli yapmaz. Gerçekten inandığı için o sözü verir.
Ama Merkür böyle köşeye döner dönmez fikrini de değiştirebilir Merkür'ün etkisiyle bu insanlar. Yani eşler, partnerler, ortaklar veyahut da davalı davacı kişiler bize bir konuda bir telkinde bulunuyorsa hemen inanmayalım. Duralım, bekleyelim ya da işte madde madde bunları çok güzel yazalım derim. Efendim burç burç nasıl etkileyecek derseniz siz sevgili yükselen koçlar ve koç burçları sizler direkt zaten ilişkiler evinizden, ortaklıklar evinizden alıyorsunuz. Yani bir kere önce kendinizle ilgili, çünkü 1-7 aksı bizim kendimiz ve karşımızdaki kişi, hem rakiplerimiz, hem eşimiz, ortağımız, partnerimiz, her kimse bu kişi. Medeni halimize göre ya da işte mevcut ticari durumumuza göre. Yani ne diyor? Önce kendinle ilgili, bugüne kadar yaptıklarınla ilgili, yeteneklerinle ilgili, tavır ve davranışlarınla ilgili. İşte çok mu fedakarlık yaptın veyahut da çok mu alttan aldın veyahut da bir koç burcu olarak çok mu üstüne gittin karşı tarafın, çok mu fark etmeden böyle yönetmeye çalıştın, liderliğini konuşturdun. Yani tüm bu noktalarda bir dur düşün diyor bize Merkür gerilemesi. İlişkileri bir kez daha ele al diyor. İşte çocukluktan ya da yakın tarih olabilir. Bir ilişki tekrar karşına geçebilir. Hani bir söz vardır, retro ile gelen metro ile gider diye, ama illa gidecek de bir şey yok. Ama hani bu süreçte sadece karar vermeyin, dönen bir sevgiliniz ya da işte eski eş varsa hani tamam değerlendirmeye alın ama en azından 18 Ekim'den sonraki, 20 Ekim'den sonraki tarihleri de bunu yapmaya çalışırsanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Efendim sevgili yine koçlar, tabii sizlerin yine bir davanız olabilir. Eskiden gelen bir davanız olabilir. Bu illa hukuki alana, resmiyete taşınmış bir dava olmayabilir yani. İşte bir arkadaşla, bir dostla bir olay olmuştur geçmişte. Bu olay tekrar su yüzüne çıkabilir. Tüm bu alanlara vurgu yapıyor. Bu alanlarda iki kere düşünün diyor size Merkür Retrosu. Siz sevgili boğalara ve yükselen boğalara gelince efendim sizler günlük hayatınızla ilgili, işlerinizle ilgili veya iş yerinizle ilgili yarım kalan işleriniz mi var geçmişten? Yarım kalan düzenlemeniz gereken bir takım dosyalar, evraklar veyahut da işte evin içinde düzenlemeniz gereken yerler mi var? Ya da sağlığınızla ilgili kontrolleriniz mi vardı? Bunlar yani neyi ihmal ettiyseniz geçmişte veya yakın tarihte bunlar tekrar gündem olabilir, su yüzüne çıkabilir. Efendim iş arkadaşlarınızla ilgili bir mevcut yine geçmişten gelen bir mevzu olabilir.
İşte yanlış anlaşılmalar olabilir, yanlış haberler gelebilir, dedikodulara maruz kalabilirsiniz, arkanızdan konuşulabilir. Çünkü 6-12 aksı olduğu için bu durum. Veyahut da yine geçmişte üzüldüğünüz, psikolojik olarak sizi etkilemiş olan, hatta belki hasta etmiş olan bazı olaylar olabilir. Parasal bazı konular olabilir, kazançla ilgili ya da evcil hayvanlarla ilgili temalar yeniden gündem olabilir. Bu Merkür Retrosu'na yeniden ele almanız gerekebilir dikkatlice sevgili boğalar. Efendim siz sevgili ikizlere gelince, siz de direkt aşk alanınızdan ve çocuklar alanınızdan alıyorsunuz. Sizin için dediğim gibi yine geçmişten bir aşk geri gelebilir. Ya da siz bu aşkınıza geri dönebilirsiniz. Çocukluktan gelen bir aşk olabilir, yakın tarihten olabilir. Veyahut da bu süreçte şans oyunlarıyla ilgili bir takım böyle kayıplar olabilir, bir durağan süreç, geri gitme söz konusu olabilir. Onun dışında ne olabilir? İşte spekülatif kazançlar, bu kripto paralardır, efendime söyleyeyim, şans oyunlarıdır, borsadır, döviz, yatırım, bu konular biraz gündem olabilir, biraz yavaşlama, duraklama olabilir onlarla ilgili. Çocuklarınızla ilgili bir takım kararlar almanız gerekiyorsa eski bir konu tekrar gündem olabilir. Onların aşk hayatları gündem olabilir. Sizin yaratıcılığınızla ilgili böyle geçmişte işte bir şey planlamışsınızdır, bir proje yapmışsınızdır. Bununla ilgili tekrar bir gündeme gelme söz konusu olabilir. Arkadaş çevreniz veya bir hayaliniz, bir umudunuzla ilgili tekrar bir gündem oluşabilir. Bunları tekrar bir değerlendirmeye almanız gerekebilir siz sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Geçiyoruz sevgili yengeçler ve yükselen yengeçlere. Efendim sizler ev, yuva, gayrimenkul, yatırımlar, miraslar, kariyer, anne baba, ebeveynler, bunlarla ilgili veyahut da işte evin içindeki konforunuz, tadilat, tamirat, taşınma, ev alma, ev satma, arsa vesaire, atalardan getirdiğiniz bir takım nasıl desem karmalar olabilir, miraslar, manevi maddi miraslar olabilir. Bunlar tekrar gündem olabilir. Yani hani böyle belirli döngüleri yaşarsınız ya, ara ara böyle tekrar eder bazı şeyler kendini. Ya yine mi bu diyeceğiniz bir olay gündem olabilir. İşte kardeşlerle, ebeveynlerle, anne babayla ve onların sağlığıyla ilgili. İşte alma, satma, yatırım, gayrimenkul, ev, arsa gibi konular. Yani bazen bu süreçte ya tekrar gündem olmasın artık diyeceğiniz bir durum söz konusu olabilir. Veyahut da evlilikle ilgili, yuva kurmayla ilgili, yuvanızla ilgili bazı işte yeni gelişmeler, yani tekrar böyle bir ele almanız gereken, durup düşünmeniz gereken ve karar vermeniz gereken bir süreç olabilir. Ne yapıyoruz? Acele etmiyoruz. Bu 3 haftalık sürecin geçmesini bekliyoruz. Ve 18-20 Ekim'den sonrasını değerlendirmeye alıyoruz sevgili duygusal yükselen yengeçler. Efendim geçiyoruz aslanlara. Sevgili yükselen aslanlar, siz de tam Merkür'e yakışır biçimde 3. evinizden bu etkileri alıyorsunuz. 3-9 aksından alıyorsunuz. Yani sizin için de özellikle eğitimler, liseye kadar olan eğitim süreci, bazıları için de üniversite süreci, akademik çalışmalar, makaleler, kitaplar yazmak, yayınlamak, sosyal medya, internet ortamı, web sitesi tasarımı, işte tanınma veyahut da dışarıya açılma ya da yabancı kültürleri araştırma ya da sözleşmeler, anlaşmalar, ithalat, ihracat, online eğitimler, e-ticaret, tüm bu alanlara, yolculuklar ve araç alım satımı da dahil hepsini kapsıyor ve bu 3 haftalık süreçte böyle bir durağanlığa gitme durumu söz konusu olabilir. Ne yapıyoruz bu süreçte? Araba almıyoruz. Bu süreçte aracımızla ilgili bir bozulma söz konusu olabilir. Umarım olmaz. Ama hazırlıklı olun anlamında. Tabii bunu kodlamayın da. Elektronik aletlerinizle, evdeki aletlerinizle ilgili bir deformasyon, bir bozulma söz konusu olabilir. Efendim işte dediğim gibi yeni bir kursa başlayacak olabilirsiniz, yeni bir eğitime başlayacak olabilirsiniz. Bunlarla ilgili iyice tüm o maddeleri düzgünce okumanız gerekiyor dikkatlice. Çünkü kafa karışıklıkları da söz konusu olacak. Yani mesela diyelim ki öğretmensiniz, işinizle ilgili böyle bazı şeyleri yedekleyin, stoklayın. Ya da her ne iş yapıyorsanız, işte dediğim gibi gazetecisinizdir, yazarsınızdır, akademisyensinizdir. Hani mümkünse stoklayın, yedekleyin bilgileri, verileri. Bunlar çalınabilir, fikir hırsızlıkları olabilir. Fikirlerinizi, projelerinizi çok fazla insanlara açıklamamaya gayret edin bu süreçte. Çok reel hayata geçirmeden önce onları hani fikir bazındayken henüz veya tam olgunlaşmadan. Onun dışında başka ne diyebiliriz sizlere efendim? Anlaşma, sözleşme dedik, yolculuklar, araçlar dedik. Herhalde bu kadar şimdilik. Başka videolarda görüşmek dileğiyle ve geçiyorum siz sevgili başaklara. Sevgili başaklar ve yükselen başaklar, sizler ikinci evinizden alıyorsunuz bu etkileri 2-8 aksından. Yani şu son zamanlarda zaten sizin ağırlıklı olarak para konularınız gündem, gelir gider dengeleriniz, bunları böyle bir masaya yatırmanız gerekebilir. Giderleriniz gelirlerinizi bastırıyor olabilir. Gelirlerinizde böyle bir durağanlaşma, bir azalma söz konusu olabilir. Yatırımlarınızda böyle yön değiştirmeniz gerekebilir. Eşten gelen gelirler veya başkalarının kaynaklarından ya da paraya para kazandırma gibi alanlarla ilgili tekrar böyle bir gündemler olabilir. Bir durağanlık, yavaşlama söz konusu olabilir.
Yeni vergiler çıkabilir. Birikmiş faturalarınız, farkında olmadığınız eskiye ait ödemeler, borçlar, faturalar söz konusu olabilir. Belki verdiğiniz bir borç geri gelebilir. Veyahut da bu süreçte borç isteyenler olabilir. Bu süreçte borç vermemenizde fayda var. Mesela size diyebilirler ki işte 15 gün içinde geri ödeyeceğim ama gerçek olmayabilir. Ve çok fazla bu parasal konularla ilgili hani balıklama atlamadan daha böyle inceleyip sık dokuyarak bunları hani bu konuları ele almanız gerekir. İşte yine varsa bazılarınız için miraslar söz konusu. Veyahut da işte bu dönemde mümkün olduğunca çok mecburi kalmadıkça, doktorunuz hani çok önermedikçe hani keyfi olarak hani gideyim de bir estetik operasyon yaptırayım diyebilir bazılarınız. Çok önerilmez çünkü terazide olduğu için özellikle estetik konusunu kapsıyor. Ya da evinizde tadilatlara çok fazla başlamamanızda yine fayda vardır diyebilirim siz sevgili Başaklar. Parasal konularla ilgili yeni yatırım kararları bu 3 haftalık süreçte almamanızda yine fayda var diyebilirim. Çünkü kafa karışıklıkları, aldanmalar ya da işte size birileri derse ki gel ortaklık kuralım vesaire, hani çok fazla o topa girmeyin derim sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar. Yine özdeğerinizde de bu dönemde böyle bir düşüş olabilir, özgüveninizde. Hani böyle nasıl desem Merkür burçlarında İkizler, Başak biraz ben bilirimci bir hava vardır. Şimdi doğruya doğru. Acaba ben bir şeyleri yanlış mı yaptım? Acaba ben hakikaten sandığım kadar her şeyi çok da doğru bilmiyor muyum diye böyle bir içe dönüp, bir durup, düşünüp, yani şapkanızı önünüze koyup bir irdelemeniz gereken zaman aslında. Zihninizi yavaşlatmanız gereken bir zaman. Çünkü siz zihni en çok çalışan, sürekli kafada bir şeyleri kuran ve takıntıları olan bir burçsunuz. Takıntılarınız nüksedebilir bakın bu süreçte. Buna da dikkat edin. Mümkünse meditasyonlar yapmaya gayret edin. Enerjinizi yükseltecek iş ve konularla ilgilenmeye, belki bir hobiye başlayabilirsiniz. Bunlarla ilgili böyle biraz geri çekilip, biraz beklemede kalıp, biraz daha gerçekten etik, biraz daha empati kurarak davranmanız gerekebilir. Durup düşünmeniz gerekebilir. Zihninizi yavaşlatmanız, biraz daha zihinden ziyade kalbinizle düşünmeniz, hissederek yaşamanız gerekebilir. Bırakın aksın duygunuz. Susturun zihninizi. Hani çek zihnini aradan aksın yaradan misali. Akışta olmayı deneyin sevgili yükselen Başaklar ve Başaklar. Geçiyorum siz sevgili Terazi ve yükselen terazilere efendim, bu ayın yıldızları sizsiniz. Güneş burcunuza geçti, Mars burcunuza geçti, Merkür burcunuzdaydı zaten ve 27 Eylül'de 18 Ekim'e kadar retro yapacak. Sizler de yine 1 ve 7 aksından alıyorsunuz. Öncelikle kendinizle ilgili tekrar sizin de bir durup düşünmeniz gerekiyor. Şimdi sizler uzlaşmacı, nazik insanlar, empati kurabilen ve karşımdaki üzülmesin diye kendi isteklerine yerine göre vazgeçip hatta kimlik kaybına kadar varan durumlar yaşamış olabilirsiniz. Şimdi bir durup düşüneceksiniz. Çok mu abarttım acaba bu işi? Yani ben sınırlarımı çizemedim mi? Ya da nerede neyi eksik ya da fazla yaptım? Böyle bir durup içe dönüp geriye çekilip düşünmeniz gereken zamanları anlatıyor aslında bu süreç size. Yani özellikle ilişkiler 1-7 aksından aldığınız için evlilikler. Hani boşanacak mısınız? Bu 3 hafta bekleyin. İyice bir düşünün. Bazı ayrıntıları gözden kaçırmayın. Sonunu düşünün. Başını düşünün. Ortasını düşünün. Ortaklıklar mı tekrar gündem oldu? Veyahut da bir takım sözleşme anlaşma mı yapacaksınız? Bu 3 haftalık sürecin geçmesini bekleyin mümkün olduğunca, çok acil değilse. Ya da yeni bir işe mi başlayacaksınız? Ya da ek gelir getirecek bir olaya mı başlayacaksınız? Ya da yeteneklerinizi geliştirecek kurslara mı başlayacaksınız? Hani tüm bunlarla ilgili gündemler olabilir. Başka ama en çok da tavırlarınız değişecek. Mars da evinizde olduğu için böyle biraz daha sanki sizden beklenmedik bir şekilde daha agresif davranışlar, daha fevri çıkışlar sergileyebilirsiniz. İnsanları şaşırtabilirsiniz. Artık bu kadar nazik olmamaya çalışacağım diyebilirsiniz. Ailenizle ilgili gelişmeler olabilir. Mücadele etmeniz gereken durumlar olabilir. İçine doğduğunuz aileyi de çünkü anlatır birinci ev bize. Sizin işte dediğim gibi yükseleninizde olduğu için hedeflerinizi, tavırlarınızı, davranışlarınızı, ailenizi, bir yedaks olmasından dolayı da ilişkilerinizi, ortaklıklarınızı, anlaşma ve sözleşmelerinizi hepsini kapsamakta. Doğum gününüz kutlu olsun bu arada terazi burçları. Onun dışında başka ne diyebiliriz sizlerle ilgili? Ha bir de sizlerde Güneş Mars kavuşumu da söz konusu olacak 8 Ekim'de ve 2 yıllık Mars döngüsü başlayacak. Sizlerin birinci evinde gerçekleşiyor. 2 yıl boyunca mücadele alanlarınız, kendiniz, tavırlarınız, davranışlarınız, ilişkileriniz, ortaklıklarınız, evliliğiniz, boşanma, evlenme, Temaları ve aileniz bu 2 yıl boyunca sizin mücadele edeceğiniz alanlar olacak sevgili teraziler ve yükselen teraziler. Ve 2 yılın sonunda Kasım 2023'e kadar sürecek zannediyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Kendinizi çok değişmiş bulacaksınız. Hayatınızın çok başka yöne gittiğini göreceksiniz. Ailevi durumların çok değiştiğini, belki birçoğunuzun medeni durumunun değiştiğini tanık olacaksınız diyelim. Efendim, yani kişisel gelişime çok önem vereceksin. Yani biraz ben ve ilişkilerim, ailem, ebeveynlerim, yani içine doğduğunuz aileyi kastediyorum. Bunlar işte sizin bu üç madde özellikle odağınız olacak sevgili teraziler ve yükselen teraziler. Efendim sizlere de her şeyin gönlünüzce olacağı, en yüksek hayrınıza olacağı, üzülmeyeceğiniz, bunalmayacağınız bir Merkür Retrosu diliyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Efendim, geçelim sevgili kimlere geçiyoruz teraziden sonra? Tabii ki akreplere geçiyoruz. Evet, teraziler kaçıncı evinden alıyor demiştik? Birinci evinden alıyor dedik. Akrepler bu durumda 12. evlerinden alırlar. 12. ev sizin göremediğiniz alan, geri plan. Arkanızda konuşulan konular, arkanızdan konuşulan konular, arkanızdan dönen olaylar, bilinçaltınız, gizli kalmış konular ortaya çıkabilir. Yani geçmişte belki yaşandı ve siz unuttunuz. Veyahut da siz bilmiyordunuz ama bu Merkür Retrosu'yla ortaya çıkabilir. 12. ev 6-12 hatta. Ha, bir hastalığınız ortaya çıkabilir, akut veya psikolojik bir rahatsızlığınız ortaya çıkabilir. Belki daha önce biliyordunuz, ihmal ettiğiniz o gündem olabilir ya da hiç bilmiyordunuz, açığa çıkabilir. Evcil hayvanlarla ilgili bir gündeminiz olabilir. İş hayatınızla yine orada sizin farkında olmadığınız, yani akrep burçları kolay kolay hani farkında olmaması söz konusu olmaz. En derinine kadar bilirler, hissederler, sezerler ama yine de orada böyle yeni bir gündem olacak. Sanki bunu fark edeceksiniz. Sanki ya da böyle bir ışık yanacak. Ya ben bundan önce niye düşünemedim dediğiniz bir olay da yaşayabilirsiniz bu 3 haftalık süreçte. Sizler de bu süreçte evcil hayvanlarınızla ilgili bir takım böyle onların rahatsızlanması ya da işte evden kaçması gibi sorunlar yaşayabilirsiniz. Bu süreçte mümkünse yeni bir hayvan edinmemeye çalışın. Onun dışında 6-12 aksı için iş arkadaşlarınızla ilgili mümkün olduğunca polemiklere girmemeye çalışın.
Dedikodulara rağbet etmeyin, duysanız bile oralı olmayın. İş yerinize yeni bir işte bilgisayar vesaire bir alet, edevat bir şey almanız gerekebilir, bir eşya. Onları alırken dikkatli olmanız gerekebilir. Yine oradaki mevcut dosyalarınızı vesaire ya da bilgisayardaki dosyalarınızı yedeklemeniz gerekebilir. Onun dışında dediğim gibi terapi almanız çok faydalı olabilir. Bu süreçte durup şöyle bir oturup düşünüp meditasyonlar yapmanız, zihninizi boşaltmanız ve psikolojik rahatlama sağlamanız gerekebilir. Siz sevgili akrepler ve yükselen akrepler diyorum ve geçiyorum yaylara. Yaylar bu durumda hangi evinden alıyorlar? 11. evlerinden alıyorlar. 5-11 aksınız tetikleniyor efendim. 3 hafta boyunca 27 Eylül'den 18 Ekim'e kadar olan süreçte arkadaşlarınızla ilgili yeni gündemler olabilir. Küsmeler veya eski küslüklerin sona ermesi, eskiden gelen bir arkadaşlık ya da bir arkadaşınızla ilgili eskiden gelen bir sorun tekrar gündem olabilir. Bir aşkınız tekrar geri gelebilir, eski bir aşk. Bir hayaliniz tekrar gündem olabilir. Hani ben bunu niye ihmal etmişim ya da ben bunu işte ya da gerçekleştiremediğiniz bir hayalinizle ilgili tekrar böyle bir proje geliştirebilirsiniz, plan yapabilirsiniz, bir heves istek duyabilirsiniz. Ya da böyle bir hayalden hani vazgeçme durumu da söz konusu olabilir. Çok büyük hayal kurmuşsunuzdur ama bu süreçte bir yavaşlamaya girmiştir. Hani biraz daha inceleyip sık dokumanız gerekebilir, irdelemeniz gerekebilir. İşte projeler, hayaller, umutlar, geleceğe dair ya da işte herhangi belli bir konu umut ettiğiniz bir alan varsa spesifik olarak da bunlar tekrar masaya yatırılabilir. Ama mümkün olduğunca dediğim gibi arkadaşlardan ortaklık teklifleri gelebilir veya sizden borç para isteyebilirler ya da bana şu yardım yap, para olmasa bile manevi olarak hani oralarda gerçekten kullanılmadığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Çocuklarınızla ilgili yine sizin de bir takım gelişmeler söz konusu olabilir. Spekülatif konular, şans oyunları konusunda sizler de çok fazla şansınıza güvenmeyin. Hani yay burçları genelde şanslıdır, ilahi koruma altındadır, Jüpiter'in desteğini alırlar. Ama ve genelde yurt dışıyla, yabancılarla ilgili gündemleri olur. Bu süreçte efendim biraz daha böyle her şeyi iki kere inceleyin derim. Hani böyle bir projeniz varsa, arkadaşlarla ilgili bir gündem varsa, çocuklarla ilgili bir gündem varsa acele etmeyin derim ve daha soğukkanlı davranın. Böyle biraz daha vizyoner, tam size yakışır şekilde geniş perspektiften bakarak olayları değerlendirin derim sevgili yay ve yükselen yaylar. Diyorum ve geçiyorum yükselen oğlaklar ve oğlaklara. Efendim sizler 10. evinizden, kariyer alanınızdan alıyorsunuz bu etkiyi. Aile, yuva, ebeveynler, taşınma, Anne ile ilgili konular özellikle, işte ev dekorasyon, tadilat olabilir, efendim otorite figürleriyle ilgili yeniden bir gündem olabilir. Yani üstünü örttüğünüz bir konu tekrar alevlenebilir, tekrar gündem olabilir. Patronla, anneyle bir gündeminiz, bir konunuz olabilir. Bir ev alım satımı ile ilgili, efendime söyleyeyim işte bir mirasla ilgili, yani onlara da babalarından, atalarından kalmış bir miras, bir dava, bir konu, genetik bir hastalık. Yani bunlar böyle tekrar gündem olabilir. Bir karma, böyle sürekli yaşadığınız bir döngü tekerrür edebilir. Ve sizin burada yine sağduyulu davranıp o her zamanki rasyonelitenizi konuşturarak mantıklı kararlar almanızda fayda vardır. Kariyerinizde de yine neyi nerede eksik yaptım, neyi nerede fazla yaptım, neyi nerede yanlış yaptım gibi bir durup düşünüp ya da olmuyorsa zorlamadan böyle bir akışa bırakarak bu süreçte kalmanız gerekiyor. Zihninizi biraz dinlendirmeniz gerekebilir. Siz de yine evlenme, boşanma gibi medeni halinizi ilgilendiren temalarla yüzleşiyor olabilirsiniz. Bu 3 haftalık süreçte yüzleşecek olabilirsiniz. Size söylenen sözlere rağbet etmeyin. Her şeyin yazılı olmasına özen gösterin. Çünkü Merkür Retrosu bittikten sonra işler değişebilir. Size verilen sözler tutulmayabilir. Çünkü sizler daha dürüst olduğunuz için karşı tarafın yalan söyleyebileceğini belki çok ihtimal vermeyebilirsiniz. Siz bir Satürn burcu, ayakları yere sağlam basan burçsunuz ve dürüstlüğe, etiğe önem verirsiniz. Ama karşı taraf böyle olmayabilir. Nitekim Merkür Retrosu'ndayız diyorum ve sevgili kovalara geçiyorum. Ne dedik? 10. ev dedik oğlaklara. O zaman kovalar ne olur? 9. ev. Efendim sizlerin yurt dışı ağırlıklı, uluslararası arenada bir işiniz varsa tekrar bu gündem olabilir. Yurt dışından biriyle bir evlilik mi yapacaksınız? Veyahut da bir ithalat, ihracat durumları mı söz konusu ya da yabancı dil mi öğrenmek istiyorsunuz ya da yolculuğa mı çıkacaksınız? Yurt dışına mı gitmek istiyorsunuz? Çünkü Merkür söz konusu olduğu için eğitimle ilgili, ilintili olarak.